Zerrin yapma. Ağzın sulanıyor, görüyor. Sen bu yüzüğü satacaksın.
Sulanmıyor lan. Aa.
Lan limon yemiş gibi yutkunup duruyorsun. Lokale müşteri gelir, hesabı ödemek için cüzdanını çıkar, aynı böyle ciğerci kesi gibi başlarsın yalanmaya. Yıllardır gözlemliyorum.
Şunu da yıllardır gözlemliyor mu? Boş batandayım kız. Helalinden yedi sekiz bin eder. Kaybettim derim, ne var ya?
Ayıp lan.
Nesi ayıp kız? Açık bol geliyordu parmağıma. Bir yerlerde elimi yıkarken mi kaydı düştü? Ay o kadar üzüldüm ki.
Yapma, gayduru bak Zerrin. Satma yazık.
Ben satmayacağım, sen satacaksın. Kendim satardım da beni tanırlar. Bünyamin'le resmimiz çıktı.
Beni tanımazlar çünkü ben sadece dizide oynuyorum. Ey Allah'ım ya. Herkese Tülay sabrı ver.
Buyurun ablam.
Merhaba canım. Ya bana bir hediye geldi de ben onu satacağım. Şimdi sen buna kaç verirsin?
Kaç veririm buna? Kaç veririm? Vallahi beş bin eder.
Yedi bin, sekiz binlik yüzük. Hacı, bu gerçek çok şahane bir parçadır.
O zaman satmayın, takın.
İyi pazarlık ediyor. Tamam o zaman. Ver beş bin beş yüzü al yüzüğü.
Yok. Dört bin beş yüze düştü.
E beş bin dediydin.
E biz konuşurken altın düştü ablam.
Yapma be. Şansa bak. E neden haber aldın?
E, anlık bilgiler geçiyor buradan, dijital.
Aa kız ben onu tartı sandımdı. Değişik bir şey. Bak beş dakika önce gelsem demek ki.
Bir bak, onsu bin üç yüz diyor ve hızla düşmeye devam ediyor.
Kız al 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 yüzüğü. Ver ver ver. Ver parayı. Ver dört bin beş yüzü ver ver ver. Hay al Allah. Ver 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 hadi git. Allah bin bereketini versin. Hadi helal et. Ha iyi.
Helal olsun.
Hadi sağ ol.
Buyur ablacığım.
Sen de çabucak sat ki zarar etme gülüm. Hadi.
İyi günler ablam.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.